Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Sevgi Ayçiçek. Bugün sizlerle harika, çok seve seve okuduğum ve okurken gerçekten çok mutlu olduğum bir kitabı paylaşacağım. Sıra dışı bir büyücünün itirafları desem aklınıza kim gelir? Kitap okullarının duy- bildiğini duyar gibiyim. Evet evet, o dediğinizi duyar gibiyim. Evet, Tom Felton'un Sihrin Ötesinde kitabıyla geldim arkadaşlar karşınıza. Teras Yayınlarından çıkmış olan bu kitabımızda e, bizim kötü karakterimizin hayat hikayesini, Harry Potter evrenindeki yaşadığı olayları, bundan öncesini, çocukluğunu, bundan önceki projelerini, bundan sonraki projelerini, e, Harry Potter'ın hayatını nasıl etkilediğini okuyoruz. Ve okurken onunla birlikte kah ağlıyor, kah üzülüyor, kah gülüyoruz. Yani gerçekten çok güzel bir kitaptı. E, kitabı okurken Harry Potter evreniyle ilgili olan bölümde zaten aşırı derecede bir duygusallaşıyorsunuz. Çünkü o filmde büyüdü, anladınız mı? Ve o filmin evreni içerisinde mesela bir çocuk, evet eğitim alması gereken bir çocuk, eğitimlerini nasıl alıyorlardı? Ki böyle bir evrenden çıkıp gerçek evrene, yani gerçek dünyaya nasıl dönüyorlardı? Bu psikolojiyi nasıl e, ayarlayabiliyorlar? Düşünsenize, yani bir filmde oynuyorsunuz ve dünyanın sizi izlediği, her yerden insanların sizi izlediği bir ütopyadasınız, bir dünyadasınız ya, düşünebiliyor musunuz? Herkes sizi izliyor ve diyor ki, aa Harry Potter, Harry Potter, Harry Potter. Hani her şey bir yana, ünlülük seviyenizi bir düşünür müsünüz? Ve bundan sonra senin hayatın nasıl etkilenebilir? Ya da sen o setteyken neler yapıyordun? Neler yaşıyordun? Ya bunlar merak edilen şeyler aslında. Ben mesela bu kitabın ee, Harry, Hermione, Ron, ondan sonra e, Hagrid, aynen Hagrid, başka kimle olmasını isterdim. Snape. Tamam, Snape'in Melez biraz da biraz şey yapıyoruz ama olsun, ben Snape'in de yine e, gerçek hayattaki hallerini falan, o sette neler yaşadığını okumak isterdim. Keşke okuyabilseydim. İşte neyse. Ee, onun dışında Dumbledore falan. Ya bunları okumak isterdim, anladınız mı? O oyuncuların da hayatlarını okumak isterdim. Belki de bir nebze, bilmiyorum. Ama bu okuduğum zaman çok güzel hissettirdi. Aşırı güzel hissettirdi. Yani hissettirdi her duyguyu okeyim ben. Çok mutluyum ya. Böyle bir kitap okuduğum için çok mutluyum.
Mesela Mösyö Taha'cığımız bir e, arka kapak yazısında bir yazısı var. Tom Felton'ın e, samimiyetle anlattığı hat- hatıralarını okurken kimi zaman kahkahalarla güldüm. Çokça şaşırdım. Yer yerde hüzünlendim. Bu tıpkı okul arkadaşımızla vakit geçirmek, onun günlüğünü okumak gibiydi. Kitabı elinizden bırakamayacak, Tom Felton'la birlikte sihrin ötesine keyifli bir yolculuğa çıkacaksınız. Gerçekten de öyleydi. Mesela kitabın ilk başında e, Emma Watson'la e, bir yazdığı bir not vardı biz okullara ve çok duygusaldı aslında, duygu doluydu ve çok iyi hissettirdi. Bir de şey e, onunla arkadaşlığı zaten ileri bir boyutta ve onun da verdiği bir etkiyle birlikte çok güzel şeyler yazmıştı. O da iyi, hoş hissettiriyordu, güzel hissettiriyordu. Yani dediğim gibi arkadaşlar zaten sevdiğimiz bir evren ve sevdiğimiz evrenden bir kişiyle bir kişinin hayatını okuyoruz. Bir kişinin hayatına tanıklık ediyoruz. Yanlışlarını, doğrularını yani evet açık seçik anlatıyor diyebiliriz açıkçası. Çünkü ilk hırsızlık olayını bile anlatıyorsa demek ki açık seçik anlatıyordur ya. Ben bunu düşünüyorum, bilmiyorum. Ee, onun dışında yazım diliyle ilgili çok büyük bir sıkıntı yok. Zaten bizimle konuşurken sohbet edermiş gibi yazmış. Ee, o yüzden geçip de hani yazım dilini eleştirecek şey yapacak değilim. Ee, ama bunu Harry Potter'ın ekmeğini yemek için yapan bir tip de değil bu arada. Ee, sadece Harry Potter'ın ekmeğini yiyecek olsa yani sadece onunla ilgili bir şey yazardı. Ama hayır, o çocukluğundan itibaren hayatında olan yaşadığı setlerle ilgili e, bu olumlu ya da olumsuz olayların hepsini aktarıyor. E, Harry Potter'ın arkadaki, arka plandaki evreninde yaşanılan, e, o stüdyoda olan, o fanların, hayranların gelip konuştukları, yaptıkları, yani günlük hayatta Harry Potter'da oynayan bir oyuncunun, bir çocuğun neler yaşadığını okuyoruz aslında. Ee, nasıl zorbalandığını. Hadi sihir yapabilirsin, hadi sihir yapsana, orada yapıyorsun ya, hadi sihir yapsana tarzında. Yani her yerde olmuştur bu. Ha, tabii ki de olacak da yani. Ee, onların hepsini okuyoruz, şahitlik ediyoruz. Evet Tom, şahidiz. Yapılanlara, yapılmış olanlara şahidiz. Dediğim gibi arkadaşlar çok güzel bir kitaptı. Harry Potter evrenini seviyorsanız, Harry Potter evreniyle ilgili ufacık dahi bir kitabı okumak istiyorsanız, ya zaten yani ezik ço- ezilmiş çocuğumuz ailesi tarafından aslında ezilmiş çocuğumuzun hikayesini bir zahmet okuyun arkadaşlar. Yani lütfen. Kitap böyleydi. Ben çok beğendim. Mayıs ayının en iyi kitaplarından birisiydi. Eğer siz de okumak isterseniz Benimle okuduktan sonra konuşur musunuz? Çünkü bunu okumuş birisiyle konuşmaya ihtiyacım var. Lütfen. <laughs> Bu iş bu şekildeydi arkadaşlar video. Beğendiyseniz yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Siz okudunuz mu? Okuduysanız yorumlarda belirtin. Biraz konuşalım. Ee, bu şekildeydi. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.